Herkese merhaba, ben Ramize. Son zamanlarda hepimiz evdeyken denememiş tarif bırakmadık. Ve ekmekten poğaçaya, böreğe kadar. Ve sanırsam biz de içinde olmak kaydıyla hepimiz kilo aldık. Bu karbonhidrat ihtiyacımızı karşılamak için bizim evde dönem dönem yapmış olduğumuz bir tarif vardı. Bunu sizinle paylaşmak için bu videoyu çekiyorum. Malzemelerimi teker teker size sayayım. Bir yumurta, bir adet pırasa, ne kadar ince doğrarsanız o kadar iyi. 3 yemek kaşığı yoğurt, 2 kaşık un. Tam buğday unu tercih ederseniz tabii ki daha iyi ama benim elimde şu an bu olduğu için bunu kullanıyorum. Eriyen bir peynir, çeçil peyniri de olabilir. Ben kaşar peyniri kullanıyorum. 2 kaşık zeytinyağı, saf zeytinyağı. Tuz, kırmızı biber ve karabiber. Üstüne de çörek otu dökeceğim. Şimdi tüm malzemeleri karıştıracağım. Önce işte yumurtadan başlayayım. Ya bir sırası yok açıkçası, böyle kafama göre. Ben <laughs> biraz büyük doğramışım pırasaları. Siz ne kadar ince doğrarsanız o kadar daha güzel olabilir. Şöyle biraz karıştırayım. Ya çok da pratik. Yanına böyle bir ayranla bile, çayla hani hemen tüketebileceğiniz ve hafif bağırsak dostu. Zaten böyle ölçüyü de az tuttum. Hani tek seferde bize yetecek kadar. Çünkü zaten biz az kişiyiz, 3 kişiyiz evde. Baharatlarım. Baharat, hani sevdiğiniz bir baharat varsa ekleyebilirsiniz. Hani biz bunları daha çok tercih ediyoruz. Tuzunu falan, hani daha tuzlu seviyorsanız. Zeytinyağımı da koydum. Kaşar peynirimi de. Bunu küçük bir tepsiye ya da bir borcama döküp biraz mücver kıvamında oluyor ama kızartmıyorsun. Yani o yüzden hafif, bağırsak dostu, içinde pırasa da olduğu için. Güzelce hepsini yedirene kadar karıştırıyorum.
Evet, yağlı kağıdımı sudan geçirdikten sonra borcamıma koydum. Şimdi bunu tepsime güzelce yayıyorum. Üzerine çörek otumu döküyorum. Siz susam da dökebilirsiniz. Hiçbir şey de dökmeyebilirsiniz. Hani nasıl seviyorsanız. Şimdi ısıtmış olduğum fırında 180 derece pişireceğim. Gördüğünüz gibi direkt böyle börek gibi görünüyor. Fırına koyayım, görüşelim. Evet, fırına koydum. 180 derece önceden hazırladığım fırında bir yarım saat 40 dakika kadar pişecek. Evet, fırından çıktı. İnanılmaz kokuyor. Keşke kokusunu size ulaştırabilsem. Yapanlar olursa yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Videonun başında bir çekim hatası olmuş ama ben yine de ilk yemek videom olarak bunun günahı olmaz deyip ekleyeceğim. Hepinize sağlıklı güzel günler, koronasız günler diliyorum. Sevgiyle kalın.